A Milli Futbol Takımı UEFA iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası elemeleri D grubu sekizinci ve son maçında yarın deplasmanda Galler'le karşı karşıya gelecek. Cardiff City Stadyumunda oynanacak maç Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak. Karşılaşmayı Slovenya Futbol Federasyonu'ndan hakem Matej Jug yönetecek. A Milli Futbol takımında kadrodan çıkarılan Emre Akbaba bu mücadelede forma giyemeyecek. Euro iki bin yirmi dörde katılma hakkını son maçlar öncesinde elde eden A Milli Futbol takımı, Galler deplasmanında kaybetmemesi halinde grup lideri olarak Almanya'nın ev sahipliği yapacağı turnuvaya katılacak. Son maçlar öncesinde Türkiye on altı puanla liderlik koltuğunda yer alırken sahasında Ermenistan'ı konuk edecek. Hırvatistan ise on üç puanla ikinci sırada bulunuyor. Galler ise on bir puanla üçüncü sıraya sahip. Grup ikinciliği içinse Hırvatistan ve Galler'in son maçlar öncesinde çekişmesi devam ediyor. Beşiktaş'ı milli maçlar için verilen aradan sonra yoğun bir fikstür bekliyor. Siyah beyazlılar yaklaşık bir ayda sekiz maça çıkacak. Rıza Çalımbay'ın ekibi pazar günü deplasmanda oynanacak Yılport Samsunspor mücadelesiyle zorlu fikstüre başlayacak. Siyah beyazlılar daha sonra Kulüp Brugge'ü konuk edecek. Ligin on dördüncü haftasında ise başkentte M K E Ankaragücü'yle karşılaşacak. Beşiktaş yoğun fikstürün en zorlu maçına dokuz Aralık'ta çıkacak. Siyah beyazlılar Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Rıza Çalımbay'ın öğrencileri derbinin ardından altı günde iki dış saha maçı oynayacak. Siyah beyazlılar UEFA Konferans Ligi'ndeki son maçına İsviçre'de çıkacak. Beşiktaş Lugano maçından sonra Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Trendyol Süper Lig'de hafta içi mesaisinde sahasında Corendon Alanyaspor'u ağırlayacak olan siyah beyazlılar, lige verilecek aradan önce Atakaş Hatayspor'a konuk olarak yoğun fikstürü noktalayacak.
Lugano maçı öncesi ayak bileğinden bu kez.
Ligin ikinci yarısına transfer yasağını kaldırmış bir Erzurumspor olarak girmek çok önemli.
Erzurumspor Futbol Kulübü'nde transfer yasağı kalkar, birkaç oyuncu takviyesi yapılırsa mavi beyazlı takım play-off'a kalabilir. Takımın teknik direktörü Hakan Kutlu yaptı bu açıklamayı. Hakan Kutlu Erzurumspor'un ligdeki durumu hakkında bilgi verdi. Sözlerine geçen sezonda yaşanan sıkıntıları hatırlatarak başladı.
İşte biliyorsunuz hiç istemediğimiz bir deprem süreci oldu. Bu deprem sürecinde de stadımızın e, oynanamayacağına karar verip içerideki maçlarımızda dışarıda oynamak zorunda kaldık. Çok zorlu bir süreçti. Dediğim gibi o dönemde Hem yönetim kurulu, hem başkan, hem teknik ekip, hem oyuncu arkadaşlarımız çok önemli bir sınav verdiler ve başarıyla geçen sezonun hedefi olan ligde kalmaktı biz geldikten sonra ki ligde kaldık.
Takımın şu an on altı puanda olduğunu anımsatan teknik adam, son haftalarda performansın daha da yükseldiğine vurgu yaptı.
Son haftalarda göstermiş olduğumuz performansı e, sezonun ilk başlarındaki maçlarda dediğim gibi sonuçları alsak da gösterememiştik. E, Geç toplandık. E, Birçok oyuncumuz kampın e, başlamasından çok sonra aramıza katıldı. on ikinci haftaya geldik. on ikinci haftada şu an on altı puanımız var. Aslında ortaya koymuş olduğumuz performans bu on altı puanın üzerinde bir puan hak eden bir performanstı. Hakem hatalarıyla kaybettiğimiz, kendi bireysel hatalarımızla kaybettiğimiz, aslında maçın geneline bakıldığında çok rakibimizden daha iyi olmamıza rağmen kaybettiğimiz maçlar oldu. Bir daha iyisini de yapabilirdik ki önümüzdeki haftalarda ben zorlu bir sürece girmemize rağmen daha iyisini yapacağımızı düşünüyorum.
Transfer yasağı konusuna da değindi Hakan Kutlu. Yasağın kalkmasının önemli olduğunu söyledi. Birkaç oyuncu takviyesiyle play-off'a girebiliriz dedi.
E, Şu anda da bize gelen bilgi transfer yasağının kaldırılması için yapılan çalışmalar var. Yönetimimizin, başkanımızın ve belediye başkanımızın, onursal başkanımız Mehmet Sekmen'in de bu konuda büyük bir isteği var transfer yasağının kaldırılması açısından. Çok önemli. Transfer yasağı kaldırılırsa, kaldırılırsa bu takımın şu anki ortaya koymuş olduğu futbolcu arkadaşların yanına e, takviye edebileceğimiz çok fazla değil. üç dört arkadaş da biz e, bu sene en kötü playoff'a gelebileceğimizi düşünüyoruz. İnşallah e, bu çalışma olumlu sonuçlanıp ligin ikinci yarısına transfer yasağını kaldırmış bir Erzurumspor olarak girmek.
Sivasspor, Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında sahasında Trabzonspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına devam etti. Teknik direktör Servet Çetin yönetiminde kulüp tesislerinde gerçekleştirilen antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Ardından beşe iki pas çalışmaları yapan Yiğidolar, yarım sahada yapılan çift kale maçlı idmanı tamamladı. Sivasspor'la Trabzonspor yirmi yedi Kasım Pazartesi günü saat yirmide Sivas dört Eylül stadında karşılaşacak.